Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Havit'in bu modelli klavyesine buraya nasıl görüntü eklenir size onu göstereceğim. Şimdi buradan Chrome'a giriyorsunuz. Böyle. Sonra buraya Giphy yazıyorsunuz. Giphy böyle. Sonra buna basıyorsunuz. Girdiniz. Buradan herhangi bir tane GIF'i seçebilirsiniz. Örnek olarak ben bu GIF'i seçeceğim. Şimdi buna tıklıyorsunuz böyle. Buradan download'a tıklıyorsunuz. Giriş yapmadıysanız giriş yapmanız gerekli. Download'a tıklıyorsunuz. İniyor. Sonra bunu eğer yapamazsanız buradan, ben de yapamadım. Buradan ana ekranınıza atın. Tek elle yapmak çok zor. Sonra buradan size linkte vereceğim, yani açıklamada vereceğim linkten bu Havit'in uygulaması programını yüklüyorsunuz. Sonra buradan bu ekran açılıyor size. Bir dakika. Niye olmadı? Bu ekrandan buraya geliyorsunuz. Sonra buradan içeri aktar diye bir tane seçenek var. Buna tıklıyorsunuz. Sonra buradan masaüstü var. Buradan masaüstünden aşağı inmemiz lazım. Bir dakika. Tamam, buradan indirdiğiniz GIF'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu GIF'i aç diyorsunuz. Buradan. Sonra buradan yükleniyor zaten GIF. Ama daha klavyeye aktarılmıyor. Sonra buradan klavyeye yükle diye bir tane seçenek var. Arkadaşlar buradan klavyeye yükleye basıyorsunuz. Zaten bu kendi kendine bağlanıp buradan yüklüyor. Bunu yaparken bütün ışıkları kesiliyor klavyenin. Şimdi ben bir yüklensin göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklendiği zaman zaten otomatik olarak buraya geliyor böyle. Buradan <laughs> yine yükleme ekranı bekliyorsunuz tabi birkaç tane indirdiyseniz. Bir de klavye tuşlarını, yani şu ekranı nasıl kontrol edeceğinizi bilmiyorsanız mesela FN'ye basıyorsunuz, böyle geçiş yapabiliyorsunuz. Mesela buradan brightness diye bir şey var, parlaklık. Buradan parlaklığı azalttığım zaman buradaki klavyenin ışığı da gitgide sönüyor. Mesela buradan speed var. Buradan klavyenin renkler arasında geçiş hızını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela böyle yapınca çok yavaş gidiyor. Böyle yapınca çok hızlı oluyor.
Sonra mesela color var. Buradan çeşitli çeşitli renkler var böyle. Bunları kullanabilirsiniz ya da buradan efekt diye bir tane seçenek var. Bu arada kullanmak için de Enter'a basıyorsunuz. Fn artı Enter. Burada mesela efekt 1, efekt 2, bir sürü buradan seçenek var. Böyle böyle. Yani bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız da çok sevinirim.